Mikrokontrol devreleri 50 numaralı temrindeyiz. Bu temrinde bir önceki temrinde yaptığımız için tam tersini yapacağız. Devremiz aynı. Programa bakalım. Likit kristali tanımladık. Sayacımızı tanımladık. LCD'nin bağlı olduğu bacakları Arduino'ya tanımladık. LCD'mizi başlattık. Sonra döngüye bakıyoruz. Şimdi burada yaptığımız olay şu. Nasıl ki ilk yazdığımız, bir öncekinde yaptığımızda soldan yazıyı yazıp sağa doğru kaydırdık. Bunda da tam tersini yapıyoruz. Burada da sola kaydırabilmek için, yazıyı sola kaydırabilmek için sağ tarafa yazmalıyız ki sola doğru kaysın. Sola yazdığımız yazıyı zaten sola kaydıramayız. Onun için yazıyı sağ tarafa yazacağız. O zaman diyorum ki LCD set cursor 11'e 0, yani 11. sütun şöyle 11. sütun 0. satıra gel, şuraya hello'yu yazdır. Şuraya gelecek, hello yazısını yazdıracak sağa doğru arkadaşlar. Sonra diyorum ki 500 milisaniye bekle. Sayacım var. Sayacım sıfırdan yine 11'e kadar artacak. Ya buradaki sayacın artma sebebi şu. Burayı 11 kere dönmek. Yani şuradaki şu grubu 11 kere çevirmek. Şu kısmı 11 kere çevirmek arkadaşlar. Tekrar sıfırdan 11'e kadar artacak sayacım. Bakalım ne yapıyor? LCD scroll display left. Display'deki yazıyı sola kaydır. Yani her karakter bir bit sola kayıyor. 500 milisaniye bekle. Eğer sayacım 10'sa LCD clear. LCD clear neydi? LCD temizle. LCD temizle. Sonra tekrar başa döndüğü zaman yine 11'e 0'a gidip hello yazısını yazdıracak ve sola doğru tekrar kaydırma işlemini gerçekleştirecek. Devre aynı devre. Onun için devreyi tekrar çizmiyorum. Program değişecek. Programı yazalım. Hemen kütüphanemize eklemekle işe başlayalım. Sayacımız.
Evet, tanımladık. Setup kısmındayız. LCD'mizi başlat. 16 sütun, 2 satır. Döngümüze geldik. LCD'nin kursörünü 11. sütun 0. satıra getir. LCD'mize yaz. Yazalım. Yazdıktan sonra bekle bir 500 milisaniye. Döngümüze bakalım. Burada integer kısmını burada kullanmamıza gerek yok. Çünkü yukarıda zaten tanımlamışız. İ integer tipi veri olarak tanımlamışız. Sayısal veri olarak tanımlamışız. Dolayısıyla burada tekrar tanıtmamıza gerek yok. Onun için onları yazmıyorum. O kısmı yazmıyorum. Evet, aşağıya. LCD'mi, LCD'mdeki yazıyı sola kaydır. 500 milisaniye bekle. Eğer i 10'a eşit veya büyükse LCD'yi temizle diyorum. Ve programı bitiriyoruz. Kontrol edelim, bir kaydedelim. Bir kontrol etsin. Hatayı göstersin. Evet. Şurada noktalı virgül hatası var. Tekrar kontrol et. Evet, şu anda hata yok. O zaman diyorum ki makine kodunu oluştur. Evet, makine kodu oluşturuldu. Hemen devremizi açalım.
50 idi değerimiz. Başlatıyoruz. Evet. Ne yaptık? 11'e 0'dan başlattık. Yazıyı yazdık. Daha sonra yazıyı sola doğru birer birer kaydırdık arkadaşlar. En başa geldiğinde, yani sayacım 10 olduğunda, 10 kere döndüğünde, bu sola döndürme işlemi 10 kere döndüğünde ne oldu? LCD temizlendi ve tekrar başlangıçtan itibaren çalışmaya başladı. Şimdi burada yine aynı şekilde hızı değiştirebiliriz. Şunu 200 yapalım. Çalıştıralım. Bakın hız değişti, hız arttı. Ve ikinci satır ekleyebiliriz. Şöyle şunu alıyorum. Kopyala diyorum. Geliyorum aşağıya. Yapıştır. Bu sefer 11'e 0 değil, 11'e 1 olacak. Neden? Çünkü alt satıra geçeceğiz. Alt satıra geçtiğimiz için burası 1 olmak zorunda. Buraya da World yazalım. Selam dünya diyelim. Etkin olabilmesi için yaptıklarımızın yeni makine kodunu oluşturalım. Durduralım. Çalıştıralım bakalım. Evet. Ne oldu? Yazı üst satırda hello, alt satırda world olacak şekilde yazımız oluşturuldu ve sağdan sola doğru left komutu sayesinde arkadaşlar sağdan sola doğru yazdırmış olduk. Hızı da yine delay ile değiştirebiliyoruz. Evet, bu da bu şekilde. Demin de bu kadar söyleyeceklerimiz. Görüşmek üzere.